Şöyle ekrana istatistikler de gelsin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane şutu var. Galatasaray'ın ikisi kaleye bulmuş fakat şu an arkadaşlar şöyle ekranınızdan kaldırdım ve devam ediyoruz maçımıza. Maç hala bir bir. Ozan Tufan'ın golüyle. Biliyorsunuz uzun zamandır maç yayınları gelmiyordu. Fakat kısıklıklarımızı düzelttik ve artık maç yayınlarımız geliyor sayın seyirciler. Şimdi Eren Elmalı pasını verdi. Orsic. Orsic pas verecek birini bulamadı. Torreira şimdi. Torreira. Önünde Simon Banza. Torreira güzel, Mertens. Mertens açı aradı. Mertens açı bulamadı. Çok güzel bir pas Sara'ya. Hakem frikik nedir? Frikik sahibi Galatasaray. Osimhen hızlı şekilde kullandı frikiki. Yılmaz. Şimdi Osimhen içeri doğru sokuldu. Osimhen vurdu. Uğurcan son anda. Osimhen. Lan ne güzel bir vuruş. Ardından Uğurcan. Ardından Uğurcan gole izin vermedi. Çok kritik bir andı. Trabzonspor için çok sıkıntılı dakikalar şu anda. Tekrardan ekrana bir verdik. Şöyle şu anda gördüğünüz gibi maç bir bir sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi şu anda maç bir bir.
Arkadaşlar yeni skor bu arada ben böyle yaptım. Biraz size garip gelebilir fakat öncekine göre yine iyi oldu. Çünkü önceki biraz daha değişik gelebilirdi size. Bu biraz daha iyi. Hem anlık olarak skoru görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birazcık maça dönelim. Maç hakkında konuşma yapamadık. Şimdi Jacobs verdi pasını. Gabriel Sara. Yılmaz. Önünde bir şey var. Osimhen çok güzel bir pas aldı. Arkadaşını arıyor. Gördü Mertens'i, havadan doğru bir pas denedi fakat izin vermiyor defans hattı. Şimdi Bardi. Savic. Bir değişiklik hakkı geliyor. Bir değişiklik geliyor şu anda. Bir değişiklik oldu arkadaşlar. Hızlısından maça tekrardan dönüş yapıldı. Ve maç iki bir oldu. iki bir. iki bir oldu maç. Neler oluyor? Neler oluyor? Dakika otuz ve maç iki bir. Yunus Akgün yirmi dokuzuncu dakika. Golü tekrardan ekranlarınıza getirelim sayın seyirciler. Az önce geldi gol. Burada yapılan pas hatası gördüğünüz gibi çok kötü bir gole mal oldu burada. Yapacak bir şey yok diyoruz. Şimdi maça devam ediyoruz. Tekrardan Osimhen, bakalım içeri doğru sokulabilecek mi? İçeri doğru sokulabilirse güzel paslar, güzel şutlar şeklinde maça oyun kurabilir.
Çok güzel bir şut ama Trabzonspor'un defans hattını yaptığı da çok büyük bir hata sonucunda Yunus Akgün golü buldu. Arkadaşlar şimdi bir araya giriyoruz. Tekrardan geleceğiz. Uzun bir süre sonra gelmiyoruz. Az önce <clears throat> şimdi şöyle bir araya girelim. Geliyoruz arkadaşlar. Bir yayınımız kesilmemesi amacıyla bir araya verdik. O sırada hemen bir maçı geri vermek için. Evet arkadaşlar, şu anda maçı getiriyoruz ekranlarınıza. Maçı getiriyoruz ekranlarınıza sayın seyirciler. <clears throat> Arkadaşlar üç iki idi maç. Tekrardan devam ediyoruz. Denswil pasını verdi Trezeguet. Önünde Sacha Boey var. Nelson kapatabilecek burayı. Trezeguet çok güzel orta. Muslera son anda kurtardı. Şimdi Icardi kontratak şansı olabilir. Demirbay. Zaha. Zaha. Angelino. Şimdi Angelino koşuyor soldan. Soldan deparını attı. Orta şansı Corbelius. Corbelius orada izin vermedi derken Mertens pası buldu derken topu kaptırdı. Bakasetas. Larsen. Uğurcan Çakır'a geri döndü Larsen. Bir pas. Visca. Edin Visca indiremedi. Maç kadrosunda e, baktığımda şu anda e, Trabzonspor'un çok şey oynadığını görüyorum. E, yani çok Uğurcan Çakır son anda kurtarış. Korner. Şunu demek istiyorum. Şu anda Trabzonspor'da iki tane sarı kart yiyen oyuncu var fakat e, istatistiklere baktığım zaman dokuz faul yapmış Trabzonspor. dokuz tane faul yapmış. Yani dokuz tane faul hiç normal bence değil. Çünkü bir futbolcu yani bir takım yani dokuz tane faul yapmayı nasıl yapıyor? Fakat şunu da söylemek istiyorum. E, istatistiklere bakınca Trabzonspor dokuz faulden iki sarı kart almış. Galatasaray beş faulden bir tane sarı kart almamış şu an istatistiklere bakıldığına göre. Toplu oynama yüzde elli sekiz Galatasaray, yüzde kırk iki Trabzonspor şu anda arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yani ne desem bilemedim. Şu an maç iki bir arkadaşlar. İlk yarı iki bir bitebilir. Şöyle maçın kadrosunu da size vermek istiyorum. Maçın kadrosunu arada böyle ekrana getireceğim. Bakmak isteyen bakabilir.
Şu an maç hala iki bir sayın seyirciler. Maç hala iki bir. Çok çekişmeli bir maç dönüyor şu anda. Arkadaşlar beğenelim, yayınımız kesilmesin. Maçtaki olan bütün anları aynı şekilde burada gösteriyoruz canlı olarak derken derken Icardi vurdu. Icardi vurdu fakat baktığımda offside gibi gözüküyor bende. Evet, e, baktığımda Icardi'nin golü büyük ihtimalle, evet arkadaşlar, Icardi'nin golü offside'e düşmüş. Maç iki birden devam ediyoruz. Offside bayrağı havada olsun diyoruz. İki takım da iyi oynayabilir. İki takım da kötü de oynayabilir. Ama biz e, neydi? Fair play deniyorlar şu anda. Biz fair play olarak bir maç oynamalarını istiyoruz. Kimin kazandığını çok da önemi yok. Burası bir futbol. Uğurcan, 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 Uğurcan. Bu maç neler yaptı? Şu anda istatistiklere baktığım zaman toplam şut ve isabetli şut olarak Galatasaray'ın sekiz şutunun beşi isabetli olarak olmuş. Korner olarak da Galatasaray daha fazla gözüküyor. Arkadaşlar maç kadrosu Simon Banza ve Muhammed Cham, Nwakaeme, Edin Visca, Ozan Tufan, Mendy, Eren Elmalı. E geri kalan herkes şu anda ilk on bir olarak çıktı maça. Şu anda kırkıncı dakikaya girdik.
Analizlerime bakacak olursam Trabzonspor ile oynadığı son üç Süper Lig maçının kazananı Galatasaray olmuş Okan Buruk'la olduğu zaman. Bu rekabette üst üste dört galibiyet aldı son seri Mart iki bin yedi iki bin sekiz arasında yakalamış sarı kırmızılı ekibin tarihinde Bordo Mavileri dört veya üstü kez mağlup eden teknik direktör, tek teknik direktör Fatih Terim beş maç üst üste Trabzonspor'u mağlup etmiş. Galatasaray oynadığı son sekiz Süper Lig maçının sadece birini kazandırabilen Trabzonspor tek galibiyetini Ocak iki bin yirmide deplasmanda almış iki bir şeklinde. Evinde oynadığı son Süper Lig maçında Eyüpspor ile iki iki berabere kalan Galatasaray Okan Buruk yönetiminde üst üste iki saha karşılaşmasında puan kaybetmemiş. kırk beş maçta. Süper Lig'de çıktığı otuz üç maçın otuzunu kazanan Galatasaray iki beraberlik bir mağlubiyet. Bu süreçte puan kaybı üç karşılaşma da iç sahada oynadı. iki iki. Ve gol geldi. Gol geldi sekiz sıfır. Arkadaşlar gol iptal dedi hakem. Ben duydum amına koyayım. Ben duydum. Ben duydum ya. Ben duydum. Arkadaşlar maç yayınımızı kapatıyorum. Ee, bugünlük bu kadardı. iki bir maç çok çekişmeli gidiyor. Siz de zaten bu maçlara inanırsanız yarın öbür gün bir şey olabilir. Yani böyle maçlara inanmayın arkadaşlar. Ben sadece bu maçı sizlere bir anlam olması için açtım. Burada on beş dakikada sizlere boş boş bir şeyler anlatıyorum. Siz tabi bunları dinlemek istersiniz, istemezsiniz. Benim sadece yapıp buraya gelmem insanların zevkine alem olmak, insanların zevkine burada can yoldaşı gibi bir şey olmak. Siz arkadaşlar bunları izlerken ben arkada çok da bir şey yapmadım. Sadece sizlere burada maç anlatmak için buradayım. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu maçı seslendiren Bulut Ateş. Bugün